Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size belirtme sıfatlarının ilk türü olan işaret sıfatlarıyla ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi belirtme sıfatları biliyorsunuz 4 tane. İşaret sıfatları, sayı sıfatları, soru sıfatları ve belgisiz sıfatları olmak üzere 4 tane farklı belirtme sıfatı var. Biz bunlardan ilkine bakacağız ilk önce. Bu videoda işaret sıfatları ve belgisiz sıfatları işleyeceğiz. Diğer videomuzda diğer türleri ele alacağız. Şimdi işaret sıfatı dediğimiz şey şu. Eğer sen bir varlığın hangisi olduğunu soruyorsan, yani mesela bardak diyorsun, hangi bardak? Eğer sen cevap olarak bu bardak, öteki bardak, bir iki bardak, şu bardak falan diye o bardağın hangisi olduğunu belirtiyorsan buna biz işaret sıfatı diyoruz. Burada kesin olarak belirtmen lazım. Yani aslında belli sayıda sözcüğümüz var. Bu, şu, öteki, beriki, böyle, şöyle, öbür gibi sözcükler nedir artık? Bir varlığı işaret ederler. İşaret yoluyla belirtirler. Bu durumda biz işaret sıfatlarını göreceğiz. Bakalım. Bu gözlüğün numarası kaç derken gözlük bir isim. Ben isme nasıl sorusunu sorsaydım niteleme sıfatını bulurdum. Yani işte büyük gözlük falan deseydim, güzel gözlük falan deseydim o zaman burada ne olacaktı? Kesinlikle bir niteleme sıfatı olacaktı. Ama burada ben hangi sorusunu soruyorum? Hangi gözlük? Bu gözlük. O zaman burada ne vardır? Bir işaret sıfatı vardır. İşaret sıfatını bulduk bu. Peki bu, şu ve o arasında ne olacak arkadaşlar? Mesafe farkı olacak. Yani bu daha yakındaki varlıkları, şu biraz daha uzaktaki varlıkları, o en uzaktaki varlıkları gösterecek bize. Bunu da göstermiş olalım videomuzda. Peki şu binanın arkasında oturuyoruz derken bina isim. Hangi bina? Şu bina. O zaman hangi sorusunu sorduğum için ben binaya, bir isme neyi bulacağım? İşaret sıfatını bulacağım. O dağa tırmanmaya kimse cesaret edemez derken dağ bir isim. Hangi dağ? O dağ. O zaman ben dağ ismine hangi sorusunu sordum? Ben bir ismi hangi sorusunu soruyorsam ve bana işaret edilerek gösteriliyorsa bu isim nedir burada? Kesinlikle işaret sıfatı vardır diyeceğim. İnsanlar böyle sorunları gözünde büyütüyor derken burada sorun bir isim. Hangi sorunlar? Böyle sorunlar. O zaman ne olacak burada? Yine böyle sözcüğü bir işaret sıfatı olacak. Hangi sorusunu sorduğum için ve bana böyle işaret ettiği için, böyle diye işaret ettiği için ne olacak aslında arkadaşlar? Bu bir işaret sıfatı olacak. İşaret etmesi çok önemli. Kardeşim öbür masada oturmuştu derken masa isim. Hangi masada?
Öbür masada. O zaman bu da işaret sıfatı olacak arkadaşlar. Şimdi burada ben sizin dikkatinizi şuraya çekmek istiyorum. Eğer ben bu, şu, o, işte böyle, öbür, öteki, beriki gibi işaret sıfatlarını isimden ayrıştırarak kullanırsam, mesela adlaşmış sıfatta öyle bir şey var değil mi? İşte ben kırmızıyı severim derken kırmızı rengi severim aslında. Orada renk ismini kullanmadın. Sadece sıfat, kırmızı sıfatını kullandın. O zaman orada adlaşmış sıfat vardı. Ancak işaret sıfatlarında ben ismi kullanmazsam, kullanmaya gerek duymazsam adlaşmış sıfat diye bir şey ortaya çıkmayacak. Bu sıfat neye dönüşecek? Bir zamire dönüşecek arkadaşlar. Şöyle kocaman bir zamir yazayım. Zamir dediğimiz sözcük türü nedir? Ondan bahsedeyim. Zamir sözcük türünde biz bir sözcüğü, belli sayıdaki sözcükleri, işte her dilde vardır bunlar. Bizim dilimizde de işte yaklaşık 20-30 tane falan var. Bu sözcükleri isimlerin yerine kullanırız. Mesela ben bilgisayar demem de bu derim. İşte bilgisayar bozuldu yerine bu bozuldu dersem, bilgisayarı silip ama bilgisayarı kullanmadan bu bozuldu dersem burada ne vardır? Zamir vardır. Bakalım şimdi bu gözlüğün numarası kaç diyeceğime eğer ben ismi ortadan kaldırırsam ve bunun numarası kaç dersem o zaman ne olacak? Bu zamir olacak. Şu binanın arkasında oturuyoruz değil de şunun arkasında oturuyoruz dersem, binayı silersem yine ne olacak arkadaşlar? Burada bir zamir olacak. O dağa tırmanmaya kimse cesaret edemez diyeceğime dağı kaldırıp ona tırmanmaya kimse cesaret edemez dersem ona kelimesi yine zamirleşiyor arkadaşlar. Zamir oluyor. İnsanlar böyle sorunları gözünde büyütüyor derken insanlar böylelerini gözünde büyütüyor veya böylesini gözünde büyütüyor dersem böylesi kelimesi veya böyleleri de diyebiliriz. Ne olacak arkadaşlar? Zamir olacak. Kardeşim öbür masada oturmuştu derken masa ismini kaldırırsam ben şunu da silelim. Masa ismini kaldırırsam kardeşim öbüründe oturmuştu şeklinde getirirsem ismin yerine ben öbür sözcüğünü kullandığım için öbüründe dediğim zaman bir zamir kullanmış olacağım. Gelelim başka işaret sıfatlarına. Şimdi sabahki şarkının adı neydi derken bizim ki sözcük, ki ekimiz eğer bir sözcüğe eklendiğinde, isimden önce getirildiğinde bu sözcük onun belirtiyorsa bu nedir artık? Sıfat yapan ki'dir. Yani sıfat yapan ki diye bir ki'miz var bizim. Bakalım şimdi nasıl bir ki'ymiş o? Sabahki şarkının adı neydi derken şarkı bir isim. Sen eğer şarkıya burada hangi sorusunu sorarsan hangi şarkının adı neydi? Hangi şarkı? Sabahki şarkı diye cevap alacağımızı göreceksin. O zaman hangi şarkı sabahki şarkı, bu nedir artık? Yine ki ile yapılmış bir işaret sıfatıdır.
İşaret sıfatı bak ki o zaman işaret sıfatı yapabiliyor sözcükleri. Burası önemli. Senin telefonundaki sorun neydi derken sorun bir isim. Peki hangi sorun neydi? Hangi sorun? Telefonundaki sorun. O zaman burada yine bir işaret sıfatı göreceğiz arkadaşlar. Yerdeki yemeği öpüp başına koyar derken ekmek bir isim. Peki hangi ekmeği öpüp başına koyar? Hangi ekmeği? Tabii ki yerdeki ekmeği. O zaman yerdeki sözcüğü ne olacak? İşaret sıfatı olacak arkadaşlar. Peki gelelim diğer örneğimize. İnce bir ses bu yalnız gencin içine işledi derken. Ses bir isim. Nasıl ses? Bak nasıl diye sorduğumda hangi sıfat türünü buluyordum? Niteleme sıfatını buluyordum. Niteleme sıfatı. Nasıl ses? İnce ses. Peki genç bir isim. Nasıl genç? Yalnız genç. O zaman niteleme sıfatı var. Peki hangi genç? Hangi diye sorduğumda bu cevabını alıyorum. O zaman bu nedir artık? Bir işaret sıfatıdır arkadaşlar. Hem işaret sıfatı hem de niteleme sıfatı almış bir isim vardır burada. Evet, isimler birden çok sıfat alabilirler. Bunu da örneklemiş oluyoruz burada. Evet, gelelim diğer örneğimize arkadaşlar. Bu benim kurtuluşum demektir örneğinde. Şimdi bakalım bu sözcüğü kendisinden sonra gelen herhangi bir isimle ilişkili mi? Bakıyorum ben, hangi ben, bu ben diye bir şey olmaz değil mi? Hangi kurtuluşum, bu kurtuluşum falan diye bir şey de yok burada. O zaman bu benim kurtuluşum demektir derken buradan sonra belli ki bir isim varmış. Bu iş benim kurtuluşum demektir. Bu davranış, bu olay benim kurtuluşum demektir diyebiliriz. O zaman ben nasıl ki niteleme sıfatlarında kendisinden sonra gelen ismi kullanmadığımda adlaşmış sıfat buluyorsam, burada da işaret sıfatından sonra bir isim kullanmadığım zaman artık ben buna ne diyeceğim artık? Buna zamir diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bak, zamir dediğimiz şey şu. Eğer ben bir ismi yerine herhangi bir sözcük kullanıyorsam bu nedir artık arkadaşlar? Zamirdir. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi bakalım o zaman şöyle kodlayabilir miyiz? Şöyle formülize edebiliriz bak. Eğer niteleme sıfatından sonra bir isim geliyorsa ve ben bunu ismi kullanmazsam artık niteleme sıfatı neye dönüşüyordu? Adlaşmış sıfata dönüşüyordu. Burada mutabığı zaten bir sıkıntı yok. Şimdi eğer ben bir işaret sıfatını, bu bir işaret sıfatı aslında değil mi? Hangi iş? Bu iş. Eğer işaret sıfatından sonraki ismi kullanmazsam bu işaret sıfatı neye dönüşecek? Zamire dönüşecek arkadaşlar. Zamirleşecek yani. Bakalım. Burada aslında bu iş vardı. Bu neye dönüştü o zaman? İşi ve olayı kullanmadım. Herhangi bir isim kullanmadım. Bu zamire dönüştü. Zamir dediğimiz sözcük türü ne yaptı? İş veya olay veya herhangi bir ismin yerine burada geçti.
İşaret sıfatı değil, işaret zamiridir artık bu. Bunu söyleyebiliriz. Bunun için sana söz veriyorum derken, şimdi bu sözcüğünden sonra, hatta bunun sözcüğünden sonra ilişkili bir isim var mı? Bakalım. Görünmüyor değil mi? Hatta şöyle de diyebilirsin bak. Bu sözcüğü bir ilgi eki almış değil mi? In, ilgi eki almış. Herhangi bir çekim eki almış. Zaten artık burada bir sıfatın olması mümkün değil. Sıfatlar herhangi bir çekim eki almıyorlar arkadaşlar. Mesela sarı elbise diyeceğime sarıyı elbise diyemem. Sarıya elbise falan diyemem. Yani bir sıfata sen çekim eki getiremezsin. Herhangi bir işte hal eki getiremezsin veya ilgi eki falan getiremezsin. Veya işte çoğul eki getiremezsin. Sarılar elbise diye bir şey söyleyemezsin. O zaman burada sıfat olmayacak artık bu. Bunun için sana söz veriyorum derken bu iş için sana söz veriyorum. Bu davranış için sana söz veriyorum falan diye herhangi bir isim getirebilirsin. Aslında burada isimler varmış ama ben bu ismi silmişim ve ne yapmışım? Artık bu sözcüğünü zamirleştirmişim diyeceğim. Şöyle zamir diyelim. Peki. Gelelim diğer örneğimize. Diğer örneğimizde ne var arkadaşlar? Bu dersi verebilirsem rahatlayacağım cümlesinde. Ders bir isim. Peki hangi ders? Bu ders. Artık ne vardır burada arkadaşlar? Hangi ders diye sorduğum için bir isme hangi diye soruyorum ve bu cevabını alıyorum. Bu nedir artık arkadaşlar? İşaret sıfatıdır diyeceğim. Şimdi o zaman şöyle kurallaştırabiliriz. Eğer niteleme sıfatından sonra gelen isim kullanılmadıysa burada adlaşmış sıfat vardır diyorum. Eğer işaret sıfatından sonra gelen isim kullanılmadıysa burada zamir vardır diyorum arkadaşlar. Bakalım kağıdımız kaymış mı? Hayır. Gayet iyi. Şimdi o zaman ama şurada bir istisna var sadece. Onu söyleyelim. Eğer işaret sıfatları ki ile işaret sıfatı olmuşsa, yani şu sıfat yapan ki ile biz işaret sıfatı yapıyorduk ya. Bunlar için ayrı bir şöyle çentik atalım. Eğer işaret sıfatı ki ile yapılmışsa burada adlaşmış sıfat olmuyor arkadaşlar. Mesela sabahki şarkının adı neydi? Sabahkinin adı neydi dersem, yani şu şarkı ismini silersem sabahkinin adı neydi dersem, sabahkinin adı, burada sabahkinin sözcüğü zamir olamaz. Çünkü demin de söylemiştik. Zamirler her dilde belli sayıda olan sözcükler. Şimdi ben ki sıfat yapan eki herhangi bir sözcüğe getirebilirim. Sabahkinin, akşamkinin, öğlenkinin, akşam üstünkinin falan diye böyle bir sürü herhangi bir sözcüğe ki getirebiliyorum. O zaman bu her ki getirdiğim sözcük zamire mi yazılacak? Yani zamirler belli sayıda sözcüklerdi. İşte ben, sen, o, biz, siz, onlar, bu, şu, öteki, beriki gibi bazı sözcükleri ben zamir olarak kullanabiliyordum. İşte 20-30 tane falandır bunlar. Ama ben her ki getirdiğim sözcüğe zamir diyemem. O zaman buna ben ne diyeceğim? Adlaşmış sıfat diyeceğim. Tıpkı niteleme sıfatlarında olduğu gibi.
Gramer kitaplarında bu şekilde yer alacak arkadaşlar. Senin telefonundaki sorun neydi derken burada sorun kelimesini atarsam senin telefonundaki neydi dersem telefonundaki ne olacak artık arkadaşlar? Bir adlaşmış sıfat olacak. Veya yerdeki ekmeği öpüp başına koyar değil de yerdekini öpüp başına koyar dersem şöyle diyelim, yerdekini öper diyelim, sadece kısaltalım. Yerdekini öper başına koyar. Burada yerdeki ekmeği aslında yerdeki işte nimeti falan diye herhangi bir isim getirebiliriz. Ama ben bu ismi kullanmamışım. O zaman yerdeki diye bir zamir mi ortaya çıkacak? Hayır. Zamirler belli sayıdaydı. Bu ne olacak? Yerdeki sözcüğü adlaşmış sıfat olacak. Evet. Kısaca tekrar bir göz atarsak. Niteleme sıfatındaki isim ortadan kalkıyorsa adlaşmış sıfatı buluyorum. İşaret sıfatından sonraki isim ortadan kalkar zamiri buluyorum. Ancak sadece şöyle bir istisna var. Eğer bu işaret sıfatı ki ile yapıldıysa buna ben zamir demeyeceğim. Adlaşmış sıfat diyeceğim arkadaşlar. Gelelim belgisiz sıfatlara. Şöyle belgisiz sıfat notunu çıkaralım. Belgisiz sıfatta şöyle bir durum var arkadaşlar. Yine işaret sıfatlarında olduğu gibi hangi sorusunu soruyorum. Ancak bana belli belirsiz bir cevap veriliyorsa o zaman ne vardır diyeceğim burada. Belgisiz sıfat vardır diyeceğim. Belgi kelimesi ipucu demek. İpucusuz sıfat gibi düşünebilirsiniz bunu. Ben hangi ne kadar gibi böyle kesin cevaplar isteyeceğim ama bana kaçamak cevap verilecekse burada belgisiz sıfat kullanılmıştır diyeceğim. Bakalım ekmek, ne kadar ekmek? Biraz ekmek. O zaman burada bak ne kadar ekmek diye soruyorum ve karşı taraftan 2 ekmek, 3 ekmek, 5 ekmek diye kesin bir cevap istiyorum. Ancak bana kaçamak cevap veriyor. Biraz ekmek diyor. O zaman ne olacak burada? Biraz ekmek tamlamasında biraz bir belgisiz sıfat olacak. Şimdi düş, birçok düş. Ben birçok düş görürüm diyecek. Ben diyorum ki ne kadar düş görürsün? 2 düş, 3 düş veya işte 20 düş falan demesini bekliyorum. 20 tane rüya falan demesini bekliyorum. Adam bana belli belirsiz böyle genel bir cevap veriyor. Birçok düş görürüm diyor. O zaman burada birçok sözcüğü belgisiz sıfattır. Veya pek az hayvan derken ne kadar hayvan? Ben 20 tane hayvan demesini bekliyorum belki. 30 tane hayvan demesini bekliyorum. Bana diyor ki pek az hayvan. O zaman belli bir sayı vermediği için, ipucu vermediği için bana böyle geçiştirerek aslında biraz cevap verdiğini düşünebilirsiniz. Buradan olacak belgisiz sıfat vardır diyeceğim. Kişiler, hangi kişiler? Ben işte Cenk, işte Gizem falan diye böyle insan ismi bekliyorum. Ama diyor ki bana kimi kişiler diyor. O zaman burada yine kaçamak bir cevap veriyor. Burada nedir? Yine belgisiz sıfat vardır diyeceğim. Her konuda derken hangi konuda? İşte sıfat konusunda, zamir konusunda falan diye ben herhangi bir belli bir konuyu istiyorum cevap olarak ama her konuda diyor. Ben Her konuda dediğin zaman da aslında genel bir tabir kullanıyorsun. Ve bu genel tabirde de mesela ben bütün konuların isimlerini istiyorum sana, hangi konulardan sorumluyuz diye. Sen her konudan diyorsun. Bu da yine genel bir belli belirsiz bir cevap olduğu için her sözcüğü de aynı zamanda hiç sözcüğü de hiçbir sözcüğü falan da ne olacak yine belgisiz sıfatların içerisinde değerlendirilecek arkadaşlar. Bazı notalar derken hangi notalar? Ben işte si demesini bekliyorum, la demesini bekliyorum ama bazı notalar diyor. O zaman burada yine belgisiz sıfat olacak. Hiçbir de yine belgisiz sıfat oldu. Her bir yurttaş derken yine belgisiz sıfat olacak. Ülkeler, bütün ülkeler. Hangi ülkeler? Almanya demesini bekliyorum. Belki Hindistan demesini bekliyorum ama o bütün ülkeler diyor. Burada da yine belgisiz sıfat olacak. Sevgili, hangi sevgili? Başka sevgili. Yine burada kaçamak cevap verdi. Belgisiz sıfat olacak diyeceğiz. Şimdi gelelim şuraya. Eğer ben, şurada daha önce işaretlemişim bunları. Eğer ben belgisiz sıfatla kurduğum bir tamlamada ismi kullanmazsam ne olur? Şimdi niteleme sıfatında ismi kaldırdığımda adlaşmış sıfat oluyordu. İşaret sıfatlarının çoğunluğunda eğer ismi kaldırırsam zamirleşiyordu. Belgisiz sıfatlarda da yine ismi kaldırırsam zamirleşecek arkadaşlar. Çünkü nasıl ki işaret sıfatı var, işaret zamirine dönüşüyor. Belgisiz sıfatlarda belgisiz zamire dönüşecekler. Bakalım şimdi. Kentte hiçbir düğün yapılmadı o gün derken düğün isim. Hangi düğün? Hiçbir düğün. Burada belgisiz sıfatı görüyoruz. Belgisiz sıfat. Şöyle. Peki ben ismi kaldırırsam ortadan, kentte hiçbiri yapılmadı o gün dediğim zaman hiçbiri artık buradan oldu zamirleşmiştir diyeceğim. Çünkü düğün isminin yerine kullandım. Şimdi zamirlerde bir ipucu var. Eğer böyle işte hiçbir, bazı, kimi, pek az gibi böyle belgisiz sıfatlara ben eğer üçüncü tekil kişi iyelik eki getirirsem, üçüncü tekil kişi eki getirirsem burada ne olacak? Bir zamir olacak arkadaşlar. Böyle bir herhangi bir işte şüphe duyduğunuz, zamir olmasından şüphe duyduğunuz bir sözcüğe üçüncü tekil kişi eki geliyorsa burada durup düşünün, bu belgisiz sıfat falan olabilir diye düşünün arkadaşlar. Bakalım mesela biraz ekmek derken sıfat ama birazı dersem, işte ekmeklerden birazı güzelmiş dersem birazı burada belgisiz zamir olur. Birçoğu zamir olur. Pek azı, kimisi, her de olmuyor. Bazısı, hiçbiri, her biri, bütünü, başkası dediğim zaman bu üçüncü tekil kişi iyelik eki alan sözcükler artık ne olacaklar? Zamir olacaklar. Çünkü artık iyelik eki aldıktan sonra ismi kullanmana gerek yok. Kentte hiçbiri düğün yapılmadı değil. Hiçbiri düğün diye bir şey yok. Düğünü artık kaldırdın sen orada. O zaman ne oldu? Bu zamirleşti. İsmin yerine geçti çünkü. Bazı şarkıları insanı geçmişe götürür derken şarkıları kaldırırsam bazıları insanı geçmişe götürür derken burada lar eki şarkıların lar eki ığın olacak artık arkadaşlar. Üçüncü tekil kişi iyelik eki olacak ve bu iyelik eki de ne yapmış olacak aslında? Bize bir belgisiz zamiri göstermiş olacak.
Evet, belgisiz sıfatlar da bu şekilde arkadaşlar. Belgisiz zamirler arasındaki farkı da bu. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Soru sıfatlarından devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin.